Damla. Pişt. Damla ne oldu? Sen bana bozuldun mu kızım?
Yok be aga. Yok be toprağım. Yok be asker arkadaşım benim. Koç lan koç. İyiyim lan ben. Sen daha daha ne habersin gözüm?
Ya kızım sen şimdi böyle şey yapıyorsun da ben... Ben burada deneme bile yaptım ve prova şey yaptım. Sen böyle bir anda karşıma çıkınca heyecandan oldu. Heyecandan oldu yani. Heyecandan.
Ha. E, tamam, tamam o zaman şöyle yapalım. Böyle heyecandan devam edelim olur mu? Böyle bozmadan. Ha?
Tamam.
Tamam.
<clears throat> Tamam. Başlıyorum. Damla. Şimdi senle ben biz bizden olmaz ya hani.
Bunun için mi çağırdın sen beni? Bizden olmaz demek için mi?
Ya yok öyle değil. Hani normal şartlarda bizden olmaz ya.
Tamam. Tamam. Tamam Civan'cığım ben anladım seni. Tamam. Başarılar dilerim. Tamam.
Kızım ya. Ya Damla! Benimle üzülür müsün? Vallahi ben seninle çok pis üzülürüm. Böyle başım yansa, kanım aksa, iki yakam bir araya gelmesin bana koymaz. Niye üzülüyorum demem yani. Sonuna kadar ah demem, üzülürüm. Ben seninle varım.
Üzülelim. Çok üzülelim ama olur mu? Hah.
Ay biz şimdi bayağı böyle bildiğin olduk mu yani?
Yani ben ne bileyim olduk. Çok da güzel olduk da. Asıl bu olmuş lan.
Ne olmuş?
Enişte. Abi! Sen burada bekle ben... Bekle. Abi sen ne yapıyorsun? Abi ne yapıyorsun sen? Abi sen ne yapıyorsun? Kafayı mı yedin ya? Kendini öldüreceksin. Abi! Tamam. Tamam. Damla sen köşke geç. Hadi. Gel abi.
Ben senin hangi aptallığına yanayım? O kamera olayına mı yanayım? Agah Efendi'nin kurduğu komplolara mı yanayım? Ben tam Nurten aldı kamerayı. Kime verecek derken kocan şirket için satmış seni.
Bir de bu izledikleri olayın iyice tuzu biberi oldu. Allah kahretsin babaanne.
Ah sen bu akılla daha çok vahlanırsın kızım, çok.
Ben bittim. Ben bu sefer öldüm bittim.
Şey, kızıl bizden yana. Ufacık bir şansımız olsun istiyorsan el mahkum onunla işbirliği yapacağız.
Pardon. Anlamadım. Ben ölürüm de oğlumu öldüren o katille işbirliği yapmam.
Tamam o zaman. Bük boynuna otur. Ha dua et, aldığın o ciciler yanına kâr kalsın. Çünkü bu iş bitti.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.